Çocuklar, bu dersimizde çarpma işleminin kat anlamını öğreneceğiz. Kat kavramını öğrenmeden önce çarpma işleminin ne olduğunu kısaca bir hatırlayalım. Geçen yıl çarpma işlemini öğrenmiştik. Çarpma işlemi neydi? Kısa yoldan toplama işlemiydi. Yani toplananları aynı olan sayıları kısa yoldan toplarken çarpma işlemini kullanıyorduk. Örneğin beş artı beş artı beş artı beş. Bu sayıları topladığımızda ne yapıyorduk? Ritmik sayma yaparak toplayabiliriz. beş, on, on beş, yirmi ediyor. Aynı zamanda ne yapabiliyorduk çocuklar? Kaç tane beş var burada? Toplam dört tane beş var. dört tane beş. dört tane beş ne yapıyordu? yirmi ediyordu. Bunu başka ne şekilde ifade ediyorduk? dört kere beş eşittir yirmi ya da dört çarpı beş eşittir yirmi şeklinde ifade ediyorduk. Çarpma işleminin ne anlama geldiğini hatırladık. Şimdi kat kavramının ne olduğunu öğrenelim. Şimdi burada bir resmimiz var, bir apartman var ve bu apartmanın her katında kaçar tane pencere var çocuklar? Bakın, üçer tane pencere var. Yani her katında üç tane ev, daire olduğunu farz edelim. Şimdi bu apartmanda toplam kaç tane daire olduğunu nasıl bulabiliriz? Bakın, her katta üçer tane daire olduğu için ne yapacağız? Üçer üçer sayacağız. üç, altı, dokuz, on iki tane daire var diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz çocuklar. Bakın, her katta üç. üç de burada altı, üç burada dokuz, üç de burada, toplam on iki tane daire var çocuklar. Her katta üç olduğu için biz ne diyebiliriz çocuklar? on iki tane daire için üçün katıdır diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. O zaman on iki üçün katıdır. Peki bu apartmanımız kaç katlıdır çocuklar? bir, iki, üç, dört katlıdır. Her katta da üçer daire var. O zaman toplam daire sayısı için, yani on iki için ne diyebiliriz? üçün dört katı diyebiliriz çocuklar. Yani üçün dört katı on iki eder diyebiliriz. Bunu çarpma işlemini kullanarak nasıl ifade edebiliriz? dört tane kat var. Bakın bir, iki, üç, dört tane kat var. Ve her katta üç tane daire olduğu için dört tane üç diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Veya dört defa üç saydık. dört defa dört defa üç de diyebiliriz. Bunu çarpmaya çevirdiğimiz zaman dört kere üç yani dört çarpı üç diyebiliriz. dört çarpı üç neye eşitti çocuklar? Yani dört defa üçü sayarsak neye eşit oluyordu? on ikiye eşit oluyordu. on iki için biz üçün dört katı ifadesini kullanabiliriz. Yine farklı bir örneğimiz var. Şimdi her pencerenin bir daire olduğunu düşünelim yine. Her katta ikişer tane daire var çocuklar. Bakın iki burada, iki burada, iki de en alt katta. Toplam kaç kat var? üç kat var. bir, iki, üç kat var. Ve her katta ikişer tane daire var. Biz toplam daire sayısını bulmak için ne yapabiliriz? iki artı iki artı iki şeklinde ifade edebiliriz. altı tane daire olduğunu buluyoruz böylece. Bunu ne yapabiliriz? Hemen çarpma işlemi olarak ifade edelim. Kaç tane iki var burada çocuklar? üç tane iki var. üç kere iki veya üç çarpı iki şeklinde de ifade edebiliriz. Peki bunu kat anlamıyla nasıl ifade edebiliriz? Bakın ikilere üç tane iki var. Yani ikinin üç katı şeklinde ifade edebiliriz. ikinin üç katı altı eder şeklinde de ifade edebiliyoruz ve aynı şekilde üç çarpı iki eşittir altı diyebiliriz. Az önce öğrendiğimiz kat ifadeleri karşımıza sıklıkla çıkacaktır. Problemlerde, günlük hayatımızda karşımıza sıklıkla çıkacaktır. Bunun için biraz daha örnek yaparak bu konuyu daha iyi pekiştirebiliriz. Örneğin üçün beş katı ifadesini çarpma işlemine çevirelim çocuklar. üçün beş katını nasıl yazabiliriz? üçün üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz. üçün beş katı on beş ediyor çocuklar. Bunun tam tersini de yazabiliriz. Diyelim ki beş çarpı iki eşittir. beş kere iki kaçtı çocuklar? on ederdi. beş çarpı ikiyi nasıl ifade edebiliriz? ikinin beş katı şeklinde ifade edebiliriz. Yine farklı bir örnekle konumuzu daha iyi pekiştirmeye çalışalım. bir çarpı iki eşittir iki olsun. Çocuklar burada çarptığımız tüm sayılar iki ile çarpılıyor. Yani ikinci çarpanımız nedir? ikidir. Hatırlıyorsanız burası birinci çarpan, burası da ikinci çarpan oluyordu. Bir çarpma işleminde iki tane çarpanımız vardı. İkinci çarpanlarımız hep iki. Yani iki ile çarpma işlemi. Sonuçlara baktığımız zaman kaçar ritmik sayma? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ikişer ritmik sayma oluyor. Yani ikişer ritmik sayma yaptığımızda söylediğimiz tüm sayılar ikinin katı oluyor çocuklar. Bakın burada hep iki ile çarptığımız için ikişer ritmik sayma yaparken söylediğimiz tüm sayılar ikinin katı oluyor. Bunu kat anlamıyla ifade edecek olursak ikinin bir katı diyebiliriz. Diğerini nasıl ifade edebiliriz? ikinin iki katı şeklinde ifade edebiliriz. Diğerini ikinin üç katı şeklinde ifade ederiz. Buradan çıkaracağımız sonuç şudur çocuklar. İşlemlerde birinci çarpan, yani şu kısım, şu kısım birinci çarpan oluyor. Birinci çarpan ikinin kaç kere tekrarlı toplanacağını belirtir. Buna göre çarpma işleminin kat anlamını tekrarlı toplama işlemi şeklinde ifade edebiliriz. Ayrıca şu, şey, şu kısmı incelediğimiz zaman, yani çarpımları incelediğimiz zaman ileriye doğru ikişerli ritmik sayma yaptığımızı görüyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Ritmik sayarken söylediğimiz her sayı ileriye doğru kaçarlı ritmik sayıyorsak o sayının katıdır. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz gibi söylediğimiz sayıların hepsi ikinin katlarıdır. Bunu üçler için de yapabiliriz çocuklar. Nasıl yapabiliriz? Mesela bir çarpı üç, iki çarpı üç. Bakın hep ikinci çarpanımız üçtür. üç çarpı üç, dört çarpı üç, beş çarpı üç, altı çarpı üç. Burada ne yaptık? İkinci çarpanımız üç, bir de yedi çarpı üç olsun. Bunu devam ettirebiliriz bu şekilde. sekiz çarpı dokuz çarpı üç diye devam ettirebiliriz.
Burada yaptığımız zaman sonucumuz ne oluyor? bir kere üç üç, iki kere üç altı, üç kere üç dokuz, dört kere üç on iki, beş kere üç on beş, altı kere üç on sekiz, yedi kere üç yirmi bir. Şu kısma baktığımız zaman, yani çarpım kısmına, sonuç kısmına baktığımız zaman üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yani üçer ritmik sayma yapmış oluyoruz. Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz. Üçer ritmik sayarken söylediğimiz her sayı üçün katıdır. Yani on sekiz üçün üçün altı katıdır. altı katıdır. Veya dokuz için dokuz üçün üç katıdır. on beş mesela on beş üçün, bakın üçün kaç katıdır? beş katıdır şeklinde ifade edebiliriz. Değişik örneklerle yine devam edelim. sekiz çarpı dört. sekiz kere dört otuz iki eder çocuklar. sekiz çarpı dördü nasıl ifade edebiliriz? İkinci çarpanımız neydi? dört. O zaman ne diyeceğiz? dördün sekiz katı şeklinde ifade edebiliriz. altı çarpı beş. altı çarpı beş otuz eder çocuklar. İkinci çarpanımız neydi? beş. O zaman ne diyeceğiz? beşin altı katı şeklinde ifade ediyoruz. Veya şöyle olsun, kırk beş sayısı hangi sayının kaç katıdır şeklinde bir soru gelsin karşımıza. Bunu bulmaya çalışalım. Bir kere kırk beşi hangi iki sayıyı çarparken buluyoruz? Çarpım tablosunu aklımıza getirelim. Ne olabilir? Mesela beşer beşer saydığımızda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş diyoruz. Beşer beşer, o zaman beş ile çarpıyoruz. Acaba beş ile kaçı çarparsak, dokuzu çarparsak kırk beşi elde ederiz. O zaman ne deriz çocuklar? kırk beş için beşin dokuz katı şeklinde ifade edebiliriz. Yine farklı bir örnek çözelim. üç artı üç artı üç artı üç artı üç artı üç eşittir. Hemen ritmik sayma yapıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz eşittir on sekiz. Şimdi bunu çarpma işlemine nasıl çeviriyorduk çocuklar? Kaç tane üç vardı? altı tane üç vardı. O zaman ne diyoruz?
altı kere üç. altı çarpı üç eşittir on sekiz diyoruz. Bunu kat anlamıyla ifade edecek olursak bakın üçer ritmik sayma yaptığımız için üçün katı diyeceğiz. Peki ne diyeceğiz o zaman? üçün kaç katı? altı katı diyeceğiz. üçün altı katı diyeceğiz. üçün altı katı, katı on sekiz eder şeklinde de ifade edebiliriz. Peki ben size şöyle bir şey ifade etsem. sekizin yedi katı kaçtır? Şeklinde bir soru gelse karşımıza. Ne yapacağız çocuklar? sekizin yedi katı, yani yedi defa yedi defa ne yazacağız? sekiz yazacağız. yedi çarpı sekiz anlamına geliyor. yedi kere sekiz kaç ediyor çocuklar? elli altı. Tabii çarpım tablosunu bilmemiz gerekiyor burada. Çarpım tablosunu hızlı bir şekilde öğrenmişsek bunu siz de çok hızlı bir şekilde yedi kere sekiz elli altı diyebilirsiniz. Yani yedi defa sekiz saymanıza gerek yok. sekizerli ritmik sayma yapmanıza gerek kalmayacaktır. Tabii bunu zamanla öğreneceksiniz. Bol bol soru örnekleri çözerek çarpım tablonuzu zihninize yerleştireceksiniz. İleride problem çözerken karşımıza bu ifadelerden bol bol çıkacaktır. Yine bir örnekle daha iyi pekiştirelim. Mesela ikinin beş katı kaçtır? Bunu bulalım. ikinin beş katı kaçtır? ikinin beş katı ne demek? beş defa iki demek oluyor çocuklar. Yani iki artı iki artı iki üç etti. Bu dördüncü ikimiz. Bu da beşinci ikimiz oldu. Bu şekilde ifade ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. Bunu çarpmaya çe-, çevirdiğimizde kaç tane iki var burada? beş tane iki var. beş çarpı iki diyoruz. beş tane iki eşittir on eder şeklinde ifade edebiliyoruz. Şimdi karşımıza kat ifadesiyle ilgili bu şekilde örnekler çıkabilir. Bu örnekleri yapmaya çalışalım. Hemen sorumuzu okuyalım. Utku'nun beş şekeri var. Elif'in ise Utku'nun şeker sayısının dört katı kadar şekeri var. Elif'in kaç şekeri olduğunu bulalım. Az önce kat anlamını öğrenmiştik. Şimdi önce bunu şekillerle ifade edelim. Utku'nun beş tane şekeri var. Utku burada, hemen şekerlerini çizmeye çalışalım. Şunlar Utku'nun şekerleri olsun. bir, iki, üç, dört, beş tane şekeri var.
Devamında ne diyor? Elif'in ise Utku'nun şeker sayısının dört katı kadar şekeri var. Evet, burada, burada Elif'in şeker sayısı dört demiyor çocuklar. Burada ne diyor? Utku'nun şeker sayısının dört katı kadar şeker var diyor. Bakın bu kısmı karıştırmıyoruz. Elif'in dört tane şekeri var demiyor. Utku'nun, Elif'in ise Utku'nun şeker sayısının dört katı kadar. Yani şu ifadenin şurada beş var ya, beşin dört katı kadar. O zaman bakın ağzımdan ne çıktı? beşin dört katı çıktı. O zaman beşin dört katını nasıl bulacağız? dört tane beş olacaktır. Yani dört tane şuradaki şekil gibi şekil çizeceğiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bu birinci kat. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ikinci kat. Yine dört, beş. Üçüncü kat. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da bakın dördüncü kat etti. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve dördüncü kat etti. Bunları rakamlarla da ifade edelim çocuklar. Şurada beş tane şekeri vardı. Burada da birinci beş, ikinci beş, üçüncü beş, dördüncü beş. Yani dört kat oluyor çocuklar. Bakın burası beşin dört katı oluyor. dört tane beş eşittir yirmi. Yani Elif'in toplam yirmi tane şekeri var. Utku'nun ise beş tane şekeri var. Buradan bu ifadeyi çıkarabiliyoruz çocuklar. Unutmuyoruz, karşımıza bu, bu tarz sorular çıkabiliyor. Önemli olan soruyu doğru dürüst okuyup anlamak gerekiyor. Eğer soruyu anlamazsanız soruyu yanlış çözersiniz. En çok yanıldığınız nokta şudur çocuklar. Tekrar etmek istiyorum bunu. Utku'nun beş şekeri var, anladık. Ne diyoruz? Utku'nun beş tane şekeri var. Elif'in ise Utku'nun şeker sayısının dört katı kadar var. Buraya hemen siz gelip dört tane şekeri var diyorsunuz. Hayır çocuklar, dört tane şekeri yok. Ne diyor? Elif'in ise Utku'nun şeker sayısının dört katı kadar, yani beşin dört katı kadar. O zaman ne diyoruz? beş çarpı dört yirmi tane şekeri vardır diyoruz. Bu konuyla ilgili internetten, çalışma kitaplarından ekstra çalışmalar yaparak konumuzu pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde çarpma işlemini iki basamaklı bir sayıyla ya da üç basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayının çarpımını ya da iki basamaklı bir sayıyla iki basamaklı bir sayının çarpımını öğreneceğiz. O zamana kadar bol bol etkinlik çözün ve ara sıra yine bu dersimizi tekrar edin unutmamak için. Bir dahaki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.